Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'a başlayacağız. Diğer dünyaları kaybettim ben. Bugün bakıyordum. Dünya var mı diye kaybetmişim. O yüzden lütfen birazcık sakin olun. Hemen. O yüzden dünyanın adını belirleyeceğim. Hardcore. Zaten başka yazılacak bir şey yok. Ondan sonra hemen gelişmişe girelim. Başlangıç haritası olsun. Koordinatları göster. Oynanan günleri göster. Hileler açık olsun. Envanteri koruyu açalım. Allahu Ekber, biz bu arada hardcore açtığımızda geçmiş olsun. Biz gelişmiş de harita falan da alamıyorduk. Hayır. Hileleri de açamıyorduk. Arkadaşlar, işimiz bitti. O yüzden bir tane köyün orada hemen doğalım. Çünkü köyün orada doğmak her zaman daha iyi. Köylülerin yurtlarını çalarız. Hangisinde doğalım? <clears throat> Pardon, birazcık mikrofona fazla yaklaştım. Hemen şurada doğalım. Zorlu modda oynayalım. Bana bir daha gösterme. Başlıyoruz. Başlıyoruz. İnşallah ölmeyiz. Hardcore yaptık. Birinci bölümden direkt bizim ev falan yapmamız lazım veyahut da maden. Ev yapmak bir de yatak yapmak tercihim olacaktı çünkü geceyi hemen uyuyarak atlatırız. Bizim için çok kolay olur. Ben şimdi nereden bulayım şu şeyi? Biz diyoruz köy, bu bizi ormana veriyor. İnekler ne lan? İneklerin görünüşü değişmiş. Bir yandan korktum, bu ne tövbe estağfurullah diye. Kusura bakmayınız. Bu arada yeni kulaklık aldım. Mikrofon kulaklığa bağlı. O yüzden birazcık fazla sesim gelebilir. Diğer videolarda az sesim geliyordu. Şimdi inşallah fazla sesim geliyordur. Hemen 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 hemen. Birazcık ses açmam lazım. Biraz daha.
Tamamdır. Hemen ben bir sesleri ayarlamam lazım şuradan. Hepsi 100 de bana neden ses gelmiyor oğlum? Bana neden ses gelmiyor lan? Tam ses geliyormuş. Ben duymamışım. Hemen bir tane sihirli cepten crafting table hemen şey yapalım. Çubuk. Bir tane kılıç, bir tane balta, bir tane kazma bitti zaten. Hemen biraz daha bizim odun kasılmamız lazım çünkü odun önemli bir şey yani. Ondan sonra bir tane mağaranın içinde ev yapacağız. Mağaranın içinde ev yapmak çünkü daha avantajlı. Nedenini sormayın. Bana göre avantajlı geliyor. Zaten avantajlıymış. Hemen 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 kazalım. Bu bölüm bir güzel bir maden ocağı yaparız kendimize. Maden yaparız yani. Ondan sonra o Taiga Village miydi? Köyü buluruz. Ondan sonra da bu videoyu bitiririz. Çünkü bir tane daha video çekeceğim. Yemek yemek yiyeceğim bu videodan sonra, aç aç çekiyorum videoyu. Bu videodan sonra yemek yiyeceğim hemen. İkinci videoyu yükleyeceğim. Hemen. Şu şeyde mi ses? Şeyinde sıkıntı var ya, bekle. Tamam. Hiçbir sıkıntı yokmuş. Hmm. Şöyle yüksek bir yere çıkıp aslında o köyü bulmak iyi bir fikir olabilir de aslında. Da bir 64'lük odun çıkar bundan kesin. Bir 64'lük daha çıkarsa iyi çıkar. Şu 4 odunla yükseğe çıkmayı deneyeceğim.
Şöyle, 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 şöyle. Biraz daha yukarıya çıkacağım. Gördüm. Ya taş balta çok hızlı kırılıyor, bir de çok şey ya. Yavaş da kırıyor. Hemen şuraya gidelim. Hemen hemen hemen. Köyü çünkü ben burada gördüm. Yanılmamışım. <laughs> Acaba ateşte yanıyor muyuz? Oh, yanıyormuş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Daha şu halıları alsak mı? Alalım alalım alalım. İşimize yarar. Bu ne? Kilim düştü mü? Konuşamadım da. Sen nesin lan? Koyun. Koyun var. Allahu Ekber. Tam koyun öldürdüm. Baltam kırıldı be. Aga be koyun. Ne garip bir ev tasarımıdır lan. Yani şu yatağı alalım. Crafting table'ımız var zaten bizim. Onun haricinde demir golemi kesebiliriz. Iron golemi. Şöyle 1, 2, 3, 4. Vur bir tane. Hemen. <clears throat> Iron golemi keselim. 2 vuruş kaldı. 1, 2. Olmadı, 3. Hoba! Koyunu da öldürdüğümüze göre. Öldüremedik, öldürdük şimdi. Hayırdır lan köylü, gel gel. Gel takas yap. Allah çarpsın öldürürüm seni. Hemen şuradaki meşaleleri de alalım. Çünkü meşaleler lazım olabiliyor da. Tuzak kapıları neden koymuş bu adam? Hiçbir fikrim yok. Arkadan gelen sesler için özür dilerim.
Arkadan gelen sesler için tekrardan özür dilerim. Ne diyeceğimi unuttum, o yüzden sustum. O iki demir golemi öldürdük hemen, baksana kılıcın canı azalmış. Şöyle hop. Hop. Ha, bak burada da halı varmış. Güzel. Güzel güzel. Camlar alınabiliyor muydu? Hayır, alınamıyor. Hemen şuradan biz bir demir balta bir de kazma yapsak çok güzel olacak. Başka ne yapabiliyoruz? Crafting table. Crafting table'ı koy. Vay, demir kılıç falan yapabiliyormuşuz ama ben demir kazma yaparım. Ondan ziyade o yüzden şimdi taş kazmayla taş balta yapacağım. Kılıç yapmamak istiyorum çünkü kılıçla sadece bir şeyleri öldürebiliyorsunuz mesela. Şimdi kılıçla bunu zar zor kırıyorsun. Ama mesela şimdi birisini kolayca öldürebiliyorsun. Baltayla da aynı mesela. Ben domuzu kolayca öldürebiliyor muyum? Evet. Burayı kolayca kırabiliyor muyum? Evet. O yüzden balta yapmak benim daha çok tercihimdir. Nasıl dökülmüyor? Kırsam? Allah belanı vermeyi, bir anda su jumpscare attı. Biz daha ev yapacaktık ya. Of. Allah belasını versin ya. Düşüp düşüp duruyorum ya. Of! Hemen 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 hemen. Bu videonun yetişmesi lazım kardeşim. Gece oluyor. Gece oluyor. Ölsen de. Hemen alıyoruz yatağımızı, koyuyoruz. Uyuyoruz. Rahatımıza bakıyoruz. Ondan sonra hemen bir tane küçük büyük bir tane ev yapacağım. Fark etmez ama küçük ev yapmak daha iyi bence.
Hemen şurayı da kıralım. Baksana, taş baltayla hemen tık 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 kırıyorsun. Tahta baltayla 2 saat uğraşıyorsun. Çık yukarıya biraz. Şunları da keseyim şöyle, hoppa, bitti. Şimdi geri iniyorum. Şuradan başlasın şöyle evimizin temeli. Şöyle. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Şurayı da kırmam lazım. Hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, şuralardan şöyle. Çok güzel oldu. İlk önce bizim bir hemen bir şöyle bir aşağıya doğru kazıp taş kazmamız lazım. Çünkü taşımız yok. Taş kürek falan yapacağız. Kaz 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 kaz. <clears throat> Hemen kazalım. Evimizin temelini atalım. Kum falan da var burada. Kum da kazalım. Ondan sonra işimize bakalım. Bir maden macerasına çıkacağız. 3. bölümde. Bu 1. bölüm bu arada. Hardcore'un sıkıntısı şimdi geri doğamıyorsun. Geri doğamadığın için insanın içinde bir stres oluyor. Ve benim crafting table'ım nerede? Hemen kürek yapalım. Kürekle kazalım şu. Biz mağara evi yapacaktık, vazgeçtim. Böyle canım istedi, köyün içinde bir ev yapayım dedim. Ve yaptım. Hemen bu arada arkadaşlar, izleyenler abone olmuyor çoğunluğu. Bunun içinde çoğunluğu var, abone olmuyor. Lütfen abone olun. Kanalı biraz daha genişletmek istiyorum. O yüzden abone olun. Elinize yapışmaz. Hemen şöyle.
Zaten burayı full kapatacaktım arka taraf olduğu için. İyi oldu hemen. İnşallah yeter. Çık şuradan. İnşallah odunumuz yeter de ben cinnet geçirmem. Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Telefonun ekranı titriyor lan. Ne oluyor telefon? Tövbe bismillah. Telefonun bir anda ekranı titredi. Odunlar bitti ya. Of. Hemen gidelim şuradaki ağaçtan bir keselim. Atlayabilir miyim? Atlarım. Hemen hemen keselim, evi bitirelim. Videoyu bitireceğim. Çok uzadı video. 30 tane odun toplamışım. Birazcık sessiz kaldım. Çünkü ne yapacağımı hatırlamaya çalışıyordum. Evet, cam toplayacaktım yani kum. Toplayacaktım da kum. Kumlar da var oğlum. Aa, bak burada kum varmış. Kömür de varmış. Hemen hemen hemen. Yukarıya çıkmamız lazım.
Hemen kumla cam yapacağız. Birkaç tane daha toplasam yeter. Aman ölüyoruz. Okullar kaçta kapanıyor? Yani hangi ayda kapanıyor? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bilmiyorum. Kim 5 Haziran'da kapanacak diyor. Kim bayramdan sonra kapanacak diyor. Oho, suyun altında kazarken ölme eşeğim ölme ya. Hemen zıpla şuradan. Crafting table'ı yere koyacağım. Şöyle, gömeceğim yani yere. Hemen şöyle. Bir tane kapı yapalım. Ya da iki tane. Hı. <clears throat> Bir tane fırın. Fırına bir yakıt koyalım. Şu şeyleri hazırlayalım. 22, 24 tane cam lazım. Bize bir 13 tane falan kum lazım gene. Oho. Buradaki kumları toplayana kadar acaba Minecraft telefonda olan da o şey geçerli mi? Kapı şeyi. Değilmiş. Allah belanı versin. Çık. Şunu da şuraya bir yere. Allah'ım ölüyorum. Oho, suyun altında kırana kadar nefesimiz bitti ki. 3, 4, 4 tane topladık.
5 6. Of Allah Allah. Çıkıyorum ben. Bak zaten gece oluyor, Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulullah sen bana sabır ver ya. Zombiler mombiler gelecek, acilen benim gitmem lazım. Hemen. Uyuyoruz. Hemen hemen. Lan ne oldu? Allah senin belanı versin zombi diye, tamam mı? Birazcık hileye kaçacağım. Ee, hardcore berbat oldu, o yüzden yeni bir dünya açmak zorundayım. Dünyanın adı Hardcore 2. Ya da ben normal oynayacağım. Dünyanın adında normal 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 yapıyoruz. Gelişmiş başlangıç haritasına şunu aç, şunu aç. Hileler aç. Envanteri koru. Oluşturuyoruz. Hemen. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar birazcık odun kırıp bırakacağım. Çünkü ikinci videoyu çekmeye zaman kalmadı. Saat kaç bir bakalım. Ya da bakmayalım. Balta, kazma, kürek falan yapalım.
Hemen koy crafting table'ı. Hemen yap bir tane balta. Hızlı hızlı kıracağım. <clears throat> Demir hardcore'da 2 dakikada öldüm diye çok sinirliyim zaten. Kazma yap. Kürek yap. Çapaya kalmadı zaten. Hemen hemen yapıyoruz. 2-3 ağaç daha kırıyoruz. Yemek yiyeceğim açım, daha diğer videoyu yapmadım ben. Of of. Hemen. Bir 30 tane, 30 tane çok. 10 tane odun kırıp bırakalım. Kaç odunumuz var? Hiç yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'uncuyu da kırabilirsek 10. Bunları şimdi çeviriyoruz. Buraya bir yer belirleyeceğim. Diğer bölümde, Minecraft'ın normal modunun diğer bölümünde bekleyin. Şu koyunu bir öldüreyim. Keseyim. Neredesin koyun? Gel buraya koyun. Başka koyun var mı? Tavuk varmış. Gel lan buraya. Evet, karşıda inek var. Hemen ineği de keselim. Bir yer belirleyelim. Ondan sonra kaydı durduralım. Hemen nereyi belirleyelim? Gidelim, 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 gidelim. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Şura. Şurası. Şuraya. Şuraya bir evimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Hemen kaydedip çıkalım. Diğer bölümde ev yapacağım. Yani Minecraft'ın diğer ikinci bölümünde hemen evimizi yapacağız. Madene falan ineceğiz. İnşallah tabi bitirebilirsek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Güle güle.